bir tanesidir. Peki temsilcileri kimdir? Temsilcileri kimdir? Tabii ki ikinci Abdülhamit. İkinci Abdülhamit'tir. Başka Mehmet Akif Ersoy'dur arkadaşlar. Başka Cemalettin Efgani denilen arkadaşlar Afganlı bir aydındır. Peki yöntemleri nelerdir? Nasıl yapacaklardır bu birliği arkadaşlar? İslam Birliği'ni. Mesela Hicaz Demir Yolu projesi vardır. Hicaz Demir Yolu projesi. Nedir bu proje? Arkadaşlar yedi B projesi. Almanya'dan başlayıp Hindistan'a kadar giden bir bölümdür arkadaşlar. Tren yolu, raydır. Peki bunun bize faydası ne olacaktır? Arkadaşlar kişi bilmediğinin düşmanıdır. Araplar bize yavaş yavaş düşman olmaya başlamışlardı bu dönemde. Niye? Çünkü İngiliz casusları Lawrence mesela Arabistan'da cirit atmaktaydı. Eğer yol olursa Anadolu insanı Arabistan'a gidecek, Arabistan'dakiler Anadolu'ya gelecek. Dolayısıyla insanlar kaynaşacak, toplumlar kaynaşacak ve arkadaşlar Araplar ayrılıkçı hareketlere girişmeyecek. Yani adeta Abdülhamit ana karadan kopan Arabistan parçasına, Osmanlı'dan kopan Arabistan parçasına arkadaşlar Hicaz demir yoluyla bir kanca atıp topraklarımızda tutmaya çalışacaktır. Hicaz Demiryolu projesiyle. Başka arkadaşlar mesela Ertuğrul Fırkateyni vardır arkadaşlar. Ertuğrul Fırkateyni'nin Uzak Doğu gezisi. Nedir arkadaşlar? Bu da ta şeyden çıkacaktır, İstanbul'dan çıkacaktır. Uzak Doğu'ya kadar gidecektir. Oradaki Müslüman ülkelere uğrayacaktır. Halifenin propagandasını yapacaktır. Dönüşte de arkadaşlar çok hazin bir şekilde Hint Okyanusu'nda ne yapacaktır? Maalesef bu fırkateyn batacaktır. Ama amaç has hasıl olacaktır. Oradaki insanlar Osmanlı halifesinin selamını alacaklardır. Bir de arkadaşlar üçüncü olarak da Hicaz Yardım Komiteleri vardır. Hicaz Yardım Komiteleri. Arkadaşlar bu da Hindistan, şey, Mekke'de, Medine'de arkadaşlar Osmanlı halifesi sıkıntıda olanlara yardım edecektir. Böylece o insanlar gittikleri ülkelerinde Osmanlı halifesinin reklamını yapacaklardır. Dolayısıyla Osmanlı etrafında çok büyük bir birlik oluşmuş olacaktır. Peki sonucu nedir arkadaşlar? Abdülhamit'in tahttan inmesiyle, Abdülhamit'in tahttan inmesiyle zayıflar, Abdülhamit'in tahttan inmesi ile zayıflar Arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı ile sona erer. Birinci Dünya Savaşı ile sona erer. Burada nasıl sona erer arkadaşlar? Arapların, e, Şerif Hüseyin'in adamlarının arkadaşlar burada Türk ordusuna saldırması şu gerçeği gösterecektir. Dini birlikten ziyade menfaat birliği çok önemlidir. Dolayısıyla arkadaşlar İslamcılık akımı Birinci Dünya Savaşı'nda Arapların Türk ordusuna